Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, benim e, makyaj makyaj paketi açmıştım ve onun e, yapımını gösteriyordum. Onun ikincisini çekiyoruz. Şimdi içindekileri yapacağım. İlk olarak arkadaşlar ben sona en sevdiğim şeyi sakladım ve ilk en sevdiğim şeyi yapacağım şimdi. E, ne yapacağım arkadaşlar? Şey, squishy halinde anlık yapacağım. Hatta göstereyim. Yani şundan bahsediyorum. Bunu yapacağım. Ama bunun yapımı çok zor. Ben de göstereyim size. Çizimi kolay da squishy'si zor biraz arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde çizdim. Şimdi bunun üstüne geçeceğim ama ilk sadece şunların üstünden geçeceğim. Ki arkaya geçsin. Bunu iki taraflı olacağı için squish yapmak için. Daha sonra böyle açıp buralarını e, yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle demek istiyorum. Böyle oldu ya. Şimdi arkaya geçti. Göz görebiliyorsanız. İnşallah. Neyse. Gözükmese bile arkaya geçti. Şimdi bunun üstünden şöyle geçeceğim. Bu şekilde bunu da geçtim. Şimdi bunları geçerken bunu açacağım. Ki diğersi gibi arkaya geçmesin. Ve şimdi buraları geçiyorum. Şimdi arkadaşlar siliyoruz. Görüntü birazcık bozuk. Kusura bakmayın. Şimdi siliyoruz. Evet. İşte bu şekilde. Şimdi burayı boyuyoruz ve buraya da arkası oluyor yani bu. Bunu da istediğimiz gibi süslüyoruz. Arkadaşlar işte bu şekilde oldu. Şimdi buraya bantlayacağız iki tarafı da. Şimdi arkadaşlar bu şekilde katlayıp bunu kesiyorsun ama iki yuvarlağı da ayrı kesiyoruz. Bir tanesini kestim bu şekilde. İki tarafını da kestim. Arkadaşlar şimdi iki parçayı da squish haline getiriyoruz. Birini yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunları yapmak için çok yoruluyorum. Bir like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar ikisini de bitirdim. Şimdi bu şekilde bunları birleştireceğim. Ama böyle açılıp kapanan olacak. Bu şekilde aklını yapıştırayım. Şöyle bir parça bant alıyorum. Şu altın şu şekilde tam ortasına yapıştırıyorum. Ve bu e, şeyin de arkasını çeviriyorum. Tabi bu şekilde yapıştırıyorum. Ve bu şekilde. Bunun kapalı durması için şimdi böyle bir şey lazım. Bunu siz kağıttan yapabilirsiniz. Ben kağıttan yapmak istemiyorum. Şöyle bir bant aldım elime. Ve bunu katlayacağım şimdi.
Bu pek güzel gözükmüyor arkadaşlar. Siz şey yapabilirsiniz normal kağıttan. İnce bir şey kesin. İnce şeritinizi kestikten sonra arkadaşlar işte buradan şöyle gene buraya yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra bu şekilde şuraya cırt cırtlı bant yapıyoruz. O yaptığınız cırt cırtlı bantı şu şekilde kestiğiniz uzun şeritin üstüne yapıştırıyorsunuz. Ve kapatı-, kapatıyorsunuz. Bu şekilde buradan böyle açabiliyorsunuz. Bu şekilde de kapatıyorsunuz. Bu şekilde. Şöyle yapalım aslında. Böyle daha iyi olur. Kağıdımı aldım gene. Arkadaşlar diğersini kullanıyorum. Bu şekilde bir yuvarlak çizeceğim. Sadece elime uygun olacak ve parmağıma. Şöyle bir yuvarlak. Ve bu kadar. Arkadaşlar bu yuvarlağı bir tane olacak şekilde bant, arkalarını bantlayıp kesiyorum. Bu şekilde arkadaşlar şimdi bunun elimizi sokacağız bundan bu şekilde. Yani şuraya bir şey lazım. Onun için ince bir kağıt kesiyoruz. Arkadaşlar sesim için özür dilerim. Ben biraz hastayım da sesim garip gelebilir. Böyle bir şey kesiyoruz. Ve bu şekilde buna olacak şekilde böyle parmağımız olacak şekilde bakıyorum. Şu anda mesela bu kadar oluyor. Bu kadarını kesip yapıştırıyoruz. Arkadaşlar yaptığınız şey şöyle olması lazım. Bu şekilde. Yani benim yapmak istediğim arkadaşlar beş saatte. Şunu açalım. Hemen göstereyim. Şu. Size de şöyle. Böyle. Ah güzel. Oldu. Evet arkadaşlar bunu da yaptık. Şimdi sıra gelelim fırçalara. Ha, fırçalardan önce far paleti yapacağız arkadaşlar bu. Bunu yapacağız. Bunun yapımı arkadaşlar çok kolay. Hemen göstereyim. Normal. Şöyle benim çizdiğim gibi bir dikdörtgen çizin. Dikdörtgen size biraz saçma gelecek ama daha sonra tam ortadan böleceksiniz bu dikdörtgeni. Ve tarataram bitti bile. Şimdi içindeki detayları çizeceğiz. Arkadaşlar bitirdik bile. Hemen bunu boyayıp geliyorum. Arkadaşlar işte bu şekilde oldu. Aslında bu sefer özenmeyeceğim. Siz isterseniz özenin ama ben böyle boyadım ve bantlayacağım, keseceğim ve geleceğim. Arkadaşlar sizi daha fazla bekletmek istemiyorum. Ben çizeceğim şeyi çizip sizin karşınıza çıkacağım ve paketleri beraber yapacağız.
Evet arkadaşlar, size göstermeden yaptıklarım bu şekilde bir tane fırça yaptım. Burası kuşu olan. Bir de bu şekilde ayna çizdim. Arkalarını bantladım. Bu şekilde bir aynamız oldu. Şimdi paketlerini yapacağım. Ama arkadaşlar e, paketleri zaten çok kolay. Siz biliyorsunuz. Bu yüzden ben burada videomu sonlandırmak istiyorum. Videomuzu beğendiyseniz e, evet konuşamadım pardon en baştan. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.